Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz canlarım. Arkadaşlar bu videomuzda sizden bir fikir alacağım. Fikirlerinizi almak istiyorum canlarım. Şimdi arkadaşlar dükkanda karanlık taraf Carl ve Kara Şövalye Jessie kostümleri var. Hangisini alayım diye arada kaldım arkadaşlar. Sizden gelen e, fikirler doğrultusunda dükkandan onu alacağım arkadaşlar. Ama öncesinde arkadaşlar biraz kutum var. Kutuları açmak istiyorum. Birlikte şu kutuları açalım arkadaşlar. Tabii kutu açılımına geçmeden önce canlarım aşağıdan bir like atarsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi hızlıca kutu açılımına geçelim arkadaşlar. İlk önce şu yukarıdaki büyük mega kutuyu açmak istiyorum canlarım. Evet, basıyoruz. beş yazdı, bir şey çıkmayacak. Evet. Ödül yolunda, pardon. Evet. Burada mega kutu var ama en son megaları açacağım. Önce şunları bir açayım abi. Hadi oğlum ver bir karakter be kardeşim. elli üç yazdı. Bir şey çıkmayacak. Evet, çıkmadı. elli sekiz. Hadi yüz on yedi. Bir şey çıkmayacak. Altın, altından anlıyorum arkadaşlar. Altının sayısından anlıyorum. kırk yedi. Ah, bir şey çıkmayacak. otuz üç. otuz üç geliyor abi. Evet, kırmızı biri gördük arkadaşlar. Sizce ne çıkacak be? Hı? Karakter mi çıkacak abi? Allah'ım ne olur. Hadi oğlum. Allah belanı versin. Yıldız gücü verdi. Neyse tamam, yıldız gücü de fena değil. Şimdi megalara gelelim abi. <clears throat> Hadi bakalım. Hop, beş yazdı. Geç abi buraya geç. Diğer mega kutuyu açalım abim. Hadi be kardeşim. Hadi ver bana şunu Supercell. Hadi be Supercell be. Yine beş yazdın ya. Vermiyor Supercell. Hadi Supercell. Hadi. Allah seni kahretmesin. Yine beş yazdı. <laughs> Evet arkadaşlar. E, şimdi direkt kostümlere geçelim. Evet arkadaşlar, dükkandayız şu anda. E, gelelim buraya. Evet. Karanlık taraf Carl ve Kara Şövalye Jessie. Carl'ın kostümü de çok güzel ama bir deneyeceğim abi ya. Arkadaşlar bir deneyeceğim. Jessie'yi zaten biliyorum. Ana hesabımı almıştım arkadaşlar. Bu biliyorsunuz bu benim yan hesabım bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Jessie'yi ben ana hesabıma aldım arkadaşlar ama Carl da fena değilmiş ya aslında. Güzel. Benim Carl'ın bir tane daha kostümü vardı zaten. Onu da göstereceğim size. Hani Carl'ın bir kostümü var. Brawl Pass'te almıştım. Ama e, Jessie'de bir kostümüm yok. Bir de Jessie'ye bakacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde. on bin yıldız abi. Az değil yani, on bin yıldız da bayağı bir ediyor.
Bir de Jessie'ye bakalım. Çok tatlı ya Jessie. Bir de hızlı Jessie'ye bakalım. Arkadaşlar hangisini alacağım arada kaldım. Ben yorumlarda e, hani sizden gelen yorumlara bakacağım. Hangisini alayım diye. Şunu al, bunu al abi, şunu al diyeceksiniz. Ben de onu alacağım. Sonuçta sürekli geliyor yani şeye. Of. Baksana ne güzel tarıyor ya. Abi on numara. Taret var ya, müthiş zaten. Bir de şuraya atalım abi. Abi yok ya. Gerçekten yok. Ben ikisinden de vazgeçmek istemiyorum. Acaba ikisini de mi alsam? Ha, ikisini de mi alsam arkadaşlar? Alacağım ya. Vallahi alacağım ikisini de ya. Zaten otuz altı bin üç yüz doksan bir tane yıldız e, yıldızım var. Alacağım abi. Ben ikisini de alacağım ya. Vallahi alacağım. Baksana şuna, çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Aldım abi. Aldım, yapacak bir şey yok. Kara, <laughs> karanlık taraf <laughs> pardon. Ee, karanlık taraf Carl'ı aldık arkadaşlar. Jessie'yi de alacağım ya. Vallahi arkadaşlar fikrinizi de alacaktım ama her iki fikre de uyuyorum. Kimisi Carl diyecekti, kimisi Jessie. Her iki tarafından fikrine onay verdim. İkisini de alıyorum abi ya. Yok ya. Bırakamam ya. Çok tatlı. Şunlara bakın abi ya. Hemen üstlerinde görelim abi şunu. Bakalım. Neredesin? Heh, Carl burada. Arkadaşlar Carl'ın kostümü hemen alalım. Search'ü, e, Search'ü Carl var biliyorsunuz. Bunu Brawl Pass'ten almıştım arkadaşlar. Evet, karanlık taraf Carl. Gayet güzel abi. Çok böyle e, hani rakip taraf. Evet, Jessie'yi alalım abi. Kara Şövalye Jessie. Çok tatlı yani. Çok güzel, çok tatlı. Rakibine korku salıyor yani <laughs> arkadaşlar. Evet canlarım, videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.